Evet arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaşandığı tarihte tüm Türkiye'de vahşet uyandıran ve akıl almayacak bir şekilde işlenen bir cinayet anlatacağım. İsterseniz beklemeden videoya geçelim. Bu cinayet 1996 yılının yaz mevsiminde Manisa'nın Kırkağaç ilçesinde gerçekleşmişti. O yaz Manisa halkı için gerçekten bir kabustu. Peki o yaz neler mi yaşanmıştı? Hadi bakalım. O yaz okulların tatil olmasıyla Kırkağaç'a bağlı İlyaslar kasabasında tütün kırarak geçinen Kurt ailesinin en küçük oğlu merkezdeki sanayi mahallesinde çalışmaya başlamıştı. Amacı ailesinin geçimine katkıda bulunmak ve bir yandan da işi öğrenmekti. Her sabah erkenden kasabadan minibüsle sanayideki iş yerine gidiyor ve akşam çok geç olmadan eve dönüyordu. Derken bir gün küçük çocuk normal dönüş saatinde eve gelmedi. Telaşlanan aile köylerinde oğullarını aramaya çıktıysa da hiçbir iz bulunamadı. En son sabah işe giderken görülmüştü. Polis ve jandarma bir anda sorulan çocuğu kasaba ve ilçe merkezinde günlerce arasa da bir sonuç alınamıyordu. Ama kayıp dosyası gibi eline alınan olayın seyri acı bir tesadüfle değişecekti. Kayboluşunun 17. günü acılı anne oğlu bulunur umuduyla okutacağı duaya kapı kapı dolaşıp köylüleri davet ederken kestirme olarak kullandığı yoldan zeytinlikten geçerken oğlunun elbiselerini buldu. Kanlar içerisindeki elbiselerin yanında bir de kafatası gören anne o anda beyninden vurulmuşa döndü. Ne yapacağını bilemez halde son gücüyle kocasına haber verdi. Babadan hemen sonra polisler de olay yerine geldi. Olay yerinde birkaç kemik daha bulan polisler kemiklerin üzerindeki etlerin bıçak benzeri bir alette kazındığını tespit etti. Tüm ilçe şaşkınlık içerisindeyken ve polis soruşturması sürerken olayı aydınlatacak ifade Mustafa'nın her gün birlikte işe gittiği arkadaşından geldi. Olay anında Mustafa'nın yanında olduğunu ama korkusundan bugüne kadar konuşamadığını söyleyen çocuk tüm olayı tüm ayrıntısıyla savcıya şöyle anlatıyordu. Bir süredir Mustafa ile birlikte öğle yemekleri için gittiğimiz lokantanın sahibi OTB bize iyi davranıyor, sohbet ediyor, hatta yediklerimizden para almıyordu. İlçe merkezinde bizi gezdiriyordu ve güvendiğimiz biri haline gelmişti. Olaydan bir gün önce istersek arabasıyla bizi işe götürebileceğini söylemişti ve o sabah için sözleşmiştik.
Olay sabahı iki arkadaş köyün çıkışında henüz gerçek yüzüyle tanışmadıkları adamı bekliyorlardı. Daha önce kardeşini öldürdüğü için 7 yıl hapis yatan adam geldiğinde çocuklara sapıkça bir ilişki teklif etti. Çocuklar reddetse de korkutarak önce M'ye sonra arkadaşına tecavüz etmiş, tekrar M'ye yönelince M çığlık atmıştı. Panik olan adam elindeki bıçakla çocuğun kafatasını kesmeye başlayınca arkadaşı kaçmıştı. Bu ifadenin üzerine polisler evine gittikleri OTB'yi tutukladılar. Cinayet gününden beri normal hayatına devam eden adam suçlamaları kabul etmese de Kırkağaç cezaevine atıldı. Olayın vahşetini başka bir boyuta çıkaran gerçekler ise kısa bir süre sonra ortaya çıkıyordu. Lokanta sahibi olan katil öldürdüğü çocuğu lokantasının mutfağında parçalara ayırmıştı. Daha sonra etlerini kemiklerinden ayırıp yemeklerde kullanmış, kazılması zor parçalardaki etleri kemikten kolay sıyrılsın diye kazanlarda kaynatıp çorba yapmış ve kemiklerle elbiseleri olay yerine atmıştı. Yani soruşturmaya katılan polisler dahil yöre halkı 17 gün boyunca aradıkları çocuğun etini yemişti. Olayın duyulmasıyla lokantanın hemen tüm müşterileri psikolojik sorunlar yaşamış ve kafalarındaki soru işaretlerinden asla kurtulamamıştı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Benim bu videodaki amacım sizin psikolojinizi bozmak değil, kimseye güvenmemeniz gerektiğini tekrar ve tekrar kafanıza vurmak. Hoşça kalın.